Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox iki yöntemli nasıl yüklenir onu göstereceğim. Şimdi beni dinleyin. Ama ilk başta kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar, sizi seviyorum. Android üzerinden indirilir, onu bir söyleyeyim. Onu yükledikten sonra istediğiniz gibi istediğiniz uygulamayı yükleyebilirsiniz Roblox dahil. Sonra Roblox'u ama ilk başta Roblox'u isterseniz modlu da yükleyebilirsiniz. Böyle uçabilirsiniz falan. VPN'inizi de isterseniz açıklayayım. Yani ben bunu tercih ediyorum. İsmi Proton VPN. Çok başarılı bir VPN bu arada. Onu bir söyleyeyim. Bu arada istediğiniz uygulamayı da yükleyebilirsiniz. Yani gerçekten söylüyorum PlayMods'ta. Toca Boca'nın bütün paketlerinin alınmış olanı yüklersiniz. Yandere Simulator yüklersiniz. Doki Doki yüklersiniz. İstediğinizi yüklersiniz falan. Araba oyunları falan var. Yani istediğinizi oynayabilirsiniz. Sıradaki APK oyun indirme, uygulama indirme uygulamamız Aptoide. Bunu Playmods'tan daha çok seviyorum arkadaşlar. Ama sadece kötü bir yanı var. Mod indiremiyorsunuz. Yani modlu değil, modsuz her şey. Ama içinde bütün oyunlar var. Hatta isterseniz Yandere Simulator bile var yani. İsterseniz bakabilirsiniz. Bir sürü oyun var. Yani ben onu daha çok tercih ediyorum. Yani daha çok daha iyi. Ama işte sadece modlu değil, ona çok üzülüyorum. Ama şunu söyleyeyim ki Playmods'tan daha iyi. Hem Playmods'taki bazı uygulamalar güncelleme almıyor. Bazı oyunlar sadece. Buradaki oyunlar hepsi güncelleme alıyor. İsterseniz yükleyince bakabilirsiniz. Ha, VPN olarak da aynısını yükleyebilirsiniz. Yani hiç fark etmez. Evet arkadaşlar, size ayrılan süremiz bu kadardı. Hoşçakalın. Ama bir saniye, sanki bir şey unuttuk değil mi? Ya bir abone olun, bir like atın, bir bildirim verin ayol. Abonem düşüyor lütfen arkadaşlar. Ben sizin için o kadar Roblox nasıl yüklenir anlattım. Lütfen abone olun Allah için ya. Arkadaşlar ben sizi çok seviyorum. Lütfen bana abone olur musunuz? Çok ihtiyacım var.